Ulaşım ve konaklama kolaylığı, kaliteli kayak imkanı. Palandöken Kayak Merkezi sezona bomba gibi hazırlandı.
Şu an için kar hariç e, her şeyiyle hazır ama kar da yağıyor.
Palandöken Kayak Merkezi'ndeki bütün oteller hazırlıklarını tamamladı, misafirlerini ağırlamak için gün sayıyor.
Türkiye'nin sayılı kayak merkezlerinden biri Palandöken. Her sezon binlerce kayak sever Palandöken'i tercih ediyor. Bu sezon içinde hazırlıklar tamam. Ünlü kayak merkezi misafirlerini ağırlamak için gün sayıyor.
E, telesiyejlerimizin otomasyon sistemlerini ve güvenlik sistemlerini tamamen yeniledik. Koltuklarını tamamen yeniledik. Çok iyi yatırımlar yaptık. Otelimiz tamamen Erzurum'a ve Türk turizmine daha değişik bir konsepte hizmet verecek bir kaliteye ulaştı.
Önceki senelerde kayak keyfi bu tarihlerde başlamış oluyordu. Ancak bu sene durum biraz farklı. Kar beklenenden geç yağdı Palandöken'e.
Bugün sabahtan itibaren başladı yağmaya. İnşallah yarına kadar böyle devam ederse bir iki günlük bir çalışmayla hafta sonuna kadar bütün pistleri açmış olacağız.
Palandöken'de suni karlama yöntemi kullanılıyor. Pistler tamamen kayağa hazır hale gelince kayak heyecanı başlayacak.
İnşallah suni karlama çalışmalarıyla, işte buradaki artacak sefer sayılarıyla Palandöken diğer kayak merkezlerine göre biraz daha öne çıkacak gibi.
Yılbaşı ve yarı yıl tatili için rezervasyonlar alındı bile.
İleriye yönelik rezervasyonlarımız iyi. E, yılbaşında şu an Palandöken'deki bütün oteller yüzde yetmiş beş oranda doluluklara sahipler. Yılbaşı haftasına yaklaştığımız zaman Palandöken'deki tüm oteller yüzde yüz doluluk oranına ulaşacak.
Gece kayak imkanı da sunan Gözde Kayak Merkezi, kayak severlere bol kayaklı bir sezon yaşatmayı amaçlıyor.